Ezikler ne kadar güzel bir gün değil mi?
Ne istiyorsun Kıvılcım?
Ay bir şey istemiyorum, barış için geldim. Elçiye zeval olmaz değil mi?
Ne elçisiymiş bu?
Ozan'dan sana mesaj getirdim ezik.
Abla bak, sonunda beklediğim mesaj geldi. Şimdi sırası değil Nazlı. Neymiş bu mesaj, ne istiyor Ozan?
Sadece yeni bir sevgilisi olduğunu ve onu rahat bırakman gerektiğini söylemeye geldim.
Aa öyle mi? Dur tahmin edeyim. Yeni sevgilisi de sensin değil mi Kıvılcım? Ama biliyorsun ki artık bu numaraları yemiyorum maalesef. Ozan beni seviyor ve hep beni sevecek, tamam mı?
Ay nasıl çirkinleşti birden. Merak etme ezik, yeni sevgilisi ben değilim.
Sen değil misin?
E ben de daha tanımıyorum, sadece resmini gördüm. Ama bir taş ki sorma. Neyse ama sen mesajı aldıysan sorun yok.
Ha, aldım aldım, sen bir çekil şöyle. Karışma Leyla. Ozancığım tebrik ederim.
Teşekkür ederim Selin'cim. Çok kibarsın.
Ya sen bunu bana nasıl yapabilirsin ya? Daha bir gün bile geçmeden yeni sevgili mi buldun kendine Ozan? Bu kadar mıydı ya? Ne yaptım ben sana?
Selin'cim herkes bize bakıyor lütfen.
Ya bana ne, bakarlarsa baksınlar. Ben hep seni sevdim, tamam mı? Ve seni sevmeye de devam edeceğim. Mutlu musun şimdi?
Ya Selin ben de seni çok seviyorum.
Ya ne söylersen... Ne?
Ben de seni seviyorum aşkım. Ve hayatımın sonuna kadar da seni çok seveceğim. Ya hepsi seni kıskandırmak için de. Affet beni.
Ya siz hani ayrılıyordunuz ya. Ben sizin birbirinizi daha çok sevmeye de sebep oldum ama. Nasıl olacak bu böyle?
Teşekkür ederim Kıvılcım. Her şey senin sayende valla.
Ay, harikasın.
On numara.
Onu anladım zaten.
Neresini seviyorsun, tipe bak.